Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bulunan Eskihan Kırsal Mahallesi'ndeki Zenkçür Köprüsü'nün üzerindeyiz. Bu köprüde sık sık trafik kazaları meydana geliyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi Eskihan Kırsal Mahallesi'nde bulunan Zenkçür Köprüsü kazalara davetiye çıkarıyor.
Meydana gelen kazaların yegane sebebi yolun tek şeritli olması. İller arası bir yol olma özelliği taşıyan bu köprü ve yolda neredeyse yılda ondan fazla trafik kazası meydana geliyor.
Meydana gelen kazaların birçoğu ölümle sonuçlanırken, geçtiğimiz Haziran ayında otomobilin köprüden uçması sonucu 5 kişi yaşamını yitirmişti. Bu kazanın ardından yaşanan sorunla ilgili somut bir adım atılmazken, söz konusu köprünün bölgedeki vatandaşlar arasında tedirginliğe sebebiyet verdiği belirtiliyor. Edessa TV Haber Müdürü Rıdvan Ortakaya ise yaşanan kazaların önüne geçilmesi adına yetkilileri sorunu çözmeye davet ediyor.
Köy halkı yaşanan kazalardan dolayı tedirgin olduğunu ifade ederken yetkilileri de sorunu çözüme davet ediyor.